Sevgili dostlarım efendim, herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. otuz bir Aralık iki bin yirmi dört Salı gününden sesleniyorum sizlere. iki bin yirmi dördün son gününden sesleniyorum. Gece saat yirmi dördü gördüğü an iki bin yirmi beşe geçeceğiz. Tabii ki heyecanlıyız. iki bin yirmi beşe geçtiğim için heyecanlıyım. Yeni kitaplarla karşınızda olacağım iki bin yirmi beşte de. iki bin yirmi dördün öne çıkan kitapları ve benim en çok sevdiğim kitaplar, kitapların ikinci bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz birinci bölümünü dün atmıştım. Dün yayınlamıştım. İnanamamıştım okuduğum kitaplara. Bugün daha da inanamıyorum. Yani daha da muhteşem kitaplarla karşınızdayım. Yani bütün bu kitapların e, ne bileyim işte masamdan geçmiş olması, okumuş olmam, e, sizinle paylaşmış olmam gerçekten e, yani büyük mutluluk duyuyorum. iki bin yirmi beşin de böyle geçeceğini düşünüyorum. Kırmızı Kedi Yayınları, Everest, Jaguar, Livera, Siren, Domingo, Deli Dolu, İthaki ve birkaç efendim tek tek yayın evlerinden bazı tek okuduğum kitaplar var. Ee, Medusa Yayınları mesela üç tane kitabıyla. Bu yayın evleriyle karşınızdayım bugün. Bu yayın evlerinde yıl içerisinde öne çıkan ve benim çok sevdiğim kitapları paylaşacağım sizinle. Hemen başlayayım. Ben iki bin yirmi dörtte Margaret Yorkener'in Zenon'uyla başlamıştım. Hakikaten çok kıymetli ve Zenon'la başlamak iki bin yirmi dörtte e, bana çok büyük uğur getirdi. Şöyle ki çok iyi kitaplar okudum arka arkaya. Zenon'u okuyup paylaşmamla beraber sizinle iki bin yirmi dördün ilk kitabı olarak Zenon bana bu sene çok iyi kitaplar okumamda e, büyük katkı sağladı diye düşünüyorum. Böyle inanıyorum. Çünkü çok şahane bir kitapla karşı karşıyayız. Zaten Yorkener dünya edebiyatının bence en kıymetli yazarlarından biri. En kıymetli kadın yazarlarından biri. Kırmızı Kedi Yayınlarından Zenon'u bu yüzden size iki bin yirmi dörtte en sevdiğim kitaplar arasında önereceğim sevgili dostlarım. Ve yine Kırmızı Kedi'den ilk defa okuduğum ve bayıldığım, bayıla bayıla da paylaştığım hem Instagram'da hem de burada efendim Gonçalo Tavares, evet, Kudüs ve Joseph Walser'ın Makinası ve Bir Adam Klaus Klampf isimli bu iki kitabı bayıla bayıla okudum ve sizinle de burada defalarca paylaştım. Çok bahsettim. Instagram'da da burada da efendim. Yılın en sevdiğim kitapları arasında yer aldı efendim Tavares'in kitapları. Mar- Manuel Barbie Tek Bir Gül. Efendim yine Kırmızı Kedi'den devam ediyorum. Umberto Saba, Saba Kestirmeler ve Kısa Hikayeler.
Nahal Tajadot Aç Melek. Kafka'nın Bebeği Gerd Schneider efendim. Yine Kafka'nın Bebeği, yani Kafka yılı biliyorsunuz bu yıl e, Avrupa'da yıl boyunca kutlandı. Çeşitli etkinliklerle, kültür sanat etkinlikleriyle Kafka. O yüzden bu kitabı da ben bayıla bayıla okudum. Lelia Slimani Başkalarının Ülkesi efendim. E. Cheng Üç Kral. Jorge Amado Quincas Suç e, Su Çığlığı'nın Ölümü ve Ölümü. Evet, bazı kitap isimleri zor. <laughs> Şimdi Kırmızı Kedi'den bunlar hem çok sevdiğim hem de benim için öne çıkan kitaplar arasında yer aldı efendim. Everest Yayınlarına geçelim. Everest Yayınları hem yabancı hem yerli hem de kurgu dışı da nefis bir yıl. Seri kitaplarda da nefis bir yıl göstereceğim. Fakat tabii ki elbette ki e, Olga Tokarczuk efendim, Yakup'un kitapları şu kalınlıkta. Bu yıl tüm okurların challenge'ı olmuş. Hani yıl bazında okunacak ya da işte şu sürede okunacak şeklinde challenge olmuş bir kitap. Yani Olga Tokarczuk için yine burada çok konuştum. Yine metiyeler düzdüm. Çok fazla bir söz söylemeye gerek yok. Alınız ve okuyunuz bu cesur kadın yazarı, efendim Nobel ödüllü bu cesur kadın yazarı, alınız ve okuyunuz lütfen. Luis Sepulveda Aşk Romanları Okuyan İhtiyar. Bu yıl benim için çok kıymetli bir kitap oldu bu kitapta. Mephisto efendim tekrar basım yaptı Everest. Klaus Mann'ın e, kitabı Mephisto. Özellikle bu kapağa bayılıyorum. Yani Everest Yayınları iyi ki tekrar basımını yaptı. Çünkü bulunamıyordu. Çok büyük bir e, iştahla okudum ve yani e, beni yanıltmadı. İnanılmazdı. Mutlaka tavsiye ediyorum efendim. Bu yıl Everest'ten e, Everest'in bir Karanlık Sular serisi var. E, benim bayılarak okuduğum yeni bir tane daha kitabı çıktı, takipteyim. E, onu da okuyacağım ve sizinle paylaşacağım efendim. Karanlıkta Öyküler, Barry Payne. Efendim seriyi gösteriyorum size şu an. Karanlık Sular seri, serisini. Florence Marryat Vampir Kanı. Percy Bysshe Shelley Seth Irvin ya da Gül Haçlı Bir Romans. Gerhart Hauptmann Hayalet Eski Bir Hükümlünün İtirafları.
Bunlar nefis kara, yani bunlar nefis gotik kitaplar. Bunlar nefis korku kitapları aynı zamanda. Ve Gerhart Hauptmann'dan sonrasında şu kitaplarıyla da tanıştım. Sevgili Özge sayesinde efendim. Dokumacılar, bu bir tiyatro metni. Bayıldım bunu da okurken. Hat, Hat Bekçisi Teal, yine Gerhart Hauptmann'ın bir kitabı. Sevgili Özge bana tavsiye etmişti. Çok teşekkür ediyorum tekrar. George Büchner'in Lens, minicik bir kitap. Bu çok ince ama çok etkiliydi. Ve Anna Maria Schwarzenbach'la tanıştım. Schwarzenbach. Doğru telaffuz ediyorumdur umarım. Alman bir, İsveç, İsviçre, İsveç doğumlu bir yazar. Mutlu Vadi efendim. Çok sevdim yazarın kitaplarını. Bir Kadını Görmek. Bu kitapları çok sevdim ve tabii ki sürpriz kitaplar. Yani Everest'te e, bu sene okuduğum sürpriz kitaplar vardı. Onları da Agape'ye Ağıt bunlardan biriydi efendim. William Gaddis. Tanışmaktan büyük bir mutluluk duydum. Agape'ye Ağıt'ı çok severek okudum, çok sevdim. Flann O'Brien'la tanıştım efendim. Ağaca Tüneyen Sweeney çok sevdim. Zor Hayat çok sevdim. Fakirlik Edebiyatı çok sevdim. Efendim yazarın kitapları İkinci Dünya Savaşı'nda son anda, kopyaları son anda kurtarılmış bir kitap. Bu anlamda da çok değerli. Ve bu kopyaları resmen kaçırılıyor. İrlandalı bir yazardan bahsediyoruz ama hani Avrupa'da yaşayan bir yazar olarak kendisi kopyaları kaçırılmış ve um, İrlanda'ya ulaştırılmış o kopyalar ve James Joyce'un da okuduğu son kitap mesela Ağaca Tüneyen Sweeney. Yani James Joyce'e ulaştırılmış çünkü onun kütüphanesinde yer alsın diye. Efendim bu anlamda da çok kıymetli. Gerard Durrell'in Ailem ve Öteki Hayvanlar, yani bu sene okuduğum en en tatlı, en cici, çok sevdiğim kitaplar arasında Kuşlar, Hayvanlar ve Hısım Akraba. Efendim bu bir seri. Seri kitaplardan bahsediyoruz. Çok hoşuma gitti. O, o yüzden sizinle tekrar burada da paylaşmak istedim. Tabii şimdi kurgu dışına geçmek istiyorum. Kurgu dışında beni e, çok etkileyen şöyle bir seri var. Yine Everest Yayınlarından efendim. Çeviri Odası tarafından çıkarılan. Beşincisi çıktı. Onu da iki bin yirmi beşte paylaşacağım sizinle. E, toplumsal cinsiyet başlığı altında. Çeviri şehirleri. Efendim çok iyi bir seri bu. Yani çeviri bilimi üzerine yapılmış bir seri. Küçük bir sanat. Efendim çeviri kuramlarını keşfetmek. Çevirinin konumu.
Çok iyi bir seriden bahsediyorum. Yani edebiyatla, e, özellikle edebiyatla benim gibi hani söyleşi yapan, inceleme yazıları yazan arkadaşlar için müthiş kaynak kitaplar değerinde. Kesinlikle kitaplığımdan eksik etmeyeceğim kitaplar arasında yerini alıyor. Yetişkinlere Shakespeare bu sene efendim Alfa Yayınları, Alfa yayın grubundan okudum. Everest de onun yayın grubu altında biliyorsunuz. Yetişkinlere Shakespeare harika bir kitap. Harika bir kitap. Yani tüm rivayetleri, Shakespeare'e dair her şey e, bu kitapta yer alıyor. Müthiş bir araştırmayla yapılmış. Ben okurken büyük e, haz aldım ve tam olarak Shakespeare ile alakalı e, zaten çok seviyorum. Bir ayrıca fikirler daha oluştu kafamda. O yüzden Yetişkinlere Shakespeare'i tavsiye ediyorum sizlere. Everest Yayınlarından bir başka şahane Everest Sanat dizisinden çıkan efendim. Yani biliyorsunuz çok etkilendim bu her şeye rağmen imgelerden, biliyorsunuz çok etkilenerek paylaştım sizinle. Hakikaten bu sene okuduğum en etkili, yani en en aklımı başımdan alan kitaplardan biriydi. Ee, İkinci Dünya Savaşı, Nazi kampı ve Nazi kampındaki yaşanan gerçek e, olaylardan yola çıkıyor. Fotoğraf çeki, yani e, izinsiz olarak yapılan fotoğraf çekimleri ve o fotoğraflar sonucunda kafalarda oluşan imgeler. O an sıcak anlarda e, kampta, e, Auschwitz kampında sıcak anlarda çekilen, çekilmeye çalışılan fotoğraflar üzerinden, her şeye rağmen çekilen fotoğraf, foto, fotoğraflar üzerinden imgeler mevzu bahis. Sanatçının Zaferi de yine Everest Yayınlarından Tzvetan Todorov'un yine çok severek okuduğum kitapları arasında yer alıyor. Efendim yerli edebiyat. Şimdi yerli edebiyat en yani en üretken yayın evlerinden biri Everest. Yani e, yabancı edebiyatta, kurgu dışında, seri kitaplarda nasıl üretkense Everest Yayınları, yerli edebiyatta da bir o kadar üretken. Göstereceğim efendim hemen şöyle. Şöyle bir yerleştirmem gerekiyor ki şimdi öbür kitaplara da yer açılsın. Yer açmak istiyorum. Şöyle. Yani bitirdiklerimi şöyle koyayım. Evet. Şimdi efendim e, Şebnem İşi Güzel Memoria son çeyrekte çıktı. E, görüyorsunuz. E, son derece kapsamlı, yani son derece kapsamlı araştırılarak, gerçekten de bir tarih araştırılması yapı, yapılarak e, yazılmış bir romanla karşı karşıyayız. Bir kurguyla karşı karşıyayız. Karılar Tekkesi e, diye geçen Osmanlı döneminde adı böyle olan, sonra efendim Cumhuriyet ilan edildikten sonra işte Mustafa Kemal'e kapatılmaması yönünde mektup üstüne mektup yazan bir kurumdan bahsediyoruz. Gerçekten de yaşanmış bir şey bu ama Şebnem İşigüzel bu olayı, olayları alıyor Karılar Tekkesi meselesini bir kurguyla karşımıza çıkarıyor efendim. Bol karakterli, bol olaylı Son Osmanlı, İlk Cumhuriyet çok güzel bir roman. Şebnem Hanım'la da roman üzerine Art of Living'de yayınlanan bir söyleşi yapmıştım. Bu yılın öne çıkan e, çağdaş e, romanlarımız arasında. Ayşe Kulin efendim Dört Gün Üç Gece. Evet, bu sene öne çıkan romanlar arasında. Her Şey Dans Ediyor Sona Ertekin öne çıkan romanlar arasında efendim. Baran Güzel Korkudan da Büyük Bir Şey. Serkan Türk Trak efendim. Kaseme Gülfem Pamuk. Öznur Yalgın Siyah Alfabe. Küçücük söylüyorum, Meral Çiçekli Dal efendim Everest Yayınlarında öne çıkan Meral Hanım dışında şu saydığım tüm yazarlarla söyleşi gerçekleştirdim Everest Yayınlarından. Çok çok güzel, e, mutlaka özellikle mesela küçücük söylüyorum, tahmin etmediğim derecede güzel çıkan e, yerli edebiyatı, çağdaş edebiyatımıza dair. Siyah Alfabe, Öznur her zamanki gibi çok Çok, kulvarı çok farklı bir e, öykü dünyası var. E, Öznur'u çok beğenmiştim efendim. Diğer tüm kitaplarla beraber tavsiye ediyorum iki bin yirmi dört yılına dair. Şimdi efendim Jaguar'a geçelim mi? <laughs> Şimdi Jaguar, ben her zaman e, geçelim. E, geçelim dediğinizi duyuyorum. <laughs> Keşke karşılıklı yapsak bu şeyleri. Karşılıklı bir diyalog halinde. E, şimdi e, Jaguar e, çok kendine has ve neredeyse e, hiçbir kötü kitabı olmayan, hiçbir, yani her kitap mı kalbime on ikiden vurur? on ikiden vuruyor hakikaten. Ve e, takip edilmeyi, kitapların alıp okunmayı sonuna kadar hak eden yayın evlerinden biri. Emek zahmet bu piyasada sürdürmeye çalışıyorlar yayın dünyasındaki hareketliliklerini. Efendim, e, ilk paylaşmak hangisini paylaşsam diye düşünüyorum. Kanada ile başlıyorum. Richard Ford. Bu senenin bence en iyi romanlarından biriydi Richard Ford'un e, kitabı. Aynı şekilde Kralın Laneti bu senenin en iyilerindendi. Hemen e, Annemin Otobiyografisi bu senenin en iyilerindendi. Semmelweis bu senenin en iyilerindendi efendim. Gerçek bir hayat hikayesinden kurgu Semmelweis. Céline'in bir kitabı ayrıca. Fransız edebiyatının önemli isimlerinden. Ve David Monkson'ın Bu Bir Roman Değildir ve Diğer Romanlar.
iki bin yirmi beşte inanılmaz kitaplar yayınlanacak Jaguar yine. Yani daha, daha bitmeden iki bin yirmi dört bunu ilan ettiler zaten. Ben bu sene İsmail Kadare'leri keşfettim. Ee, ilk defa okudum. Ee, evet, bazen oluyor efendim. Hani nasıl oldu da biraz sonra hatta aa, yanıma almamışım kitapları. <laughs> Kalkıp alacağım. Artık yapacak bir şey yok. Ee, yeni keşfettiğim yazarlar da var. Ee, sizin e, yıllar önce okuduğunuz ama benim bu sene iki bin yirmi dörtte yeni okudum. İsmail Kadare de bunlardan biri. Müthiş bir Arnavut yazar zaten hani e, ve e, Rüyalar Sarayı Jaguar'dan, efendim Bez Bebek Jaguar'dan, Kırık Nisan Jaguar'dan efendim, Taşkent'in Kroniği Ketebe'den alıp okumuştum ve Piramit İsmail Kadare'den yine alıp okuduğum kitaplardan. Bu sene e, yine Evler, Cinler, Perdeler Jaguar'dan okuduklarım ve çok sevdiklerim. Körler Kıssası Gert Hoffman, Bayan Kaliban, Rachel Ignace'dan efendim bu sene Jaguar'dan yani bütün kitaplarını beğendim. Ve okuduğum bütün kitapları da gösterdim size şu an. Ee, Jaguar bitti. Libera'ya geçelim efendim. Masamızın üstünde duran kitapları bitir-, bitirelim. Libera e, böyle İzmir'de e, harika işler yapan, e, böyle sessiz sakin ama hani o sessiz sakinliğiyle büyük ses getiren romanlar yayınlayan bir e, yayın evi. Çok seviyorum. Mesela Nisyan efendim hakikaten çok ses getirdi bu sene. Bu sene en çok okunan ve en çok paylaşılan roman, romanlar arasında ve bu senenin kesinlikle bunu hak eden romanlarından. Ben de çok sevdim. Malia Almeida'nın yedi Ay Dönümü yine bu sene çok okunan, çok paylaşılan romanlar arasında, ben de çok sevdim efendim. Leyli Khalife çok sevdiğim romanlarından. Hotel Milano, Tim Parks efendim. Birçoğu yaşıyor bu, bu arada Libera Yayınları yazarlarının birçoğu şu hayatta. Garth Greenwell, Sana Ait Bir Şey, Kalbimi Bıraktığım, yani çok iyi anlatılmış bir roman, çok iyi anlatılmış bir roman. Çok sevdim. Tuzun Kitabı efendim. Şöyle en son okuduklarımı da hemen paylaşayım. İmparatorluk İçinde İmparatorluk gibi. Andrew McGahan'ın Tanrısız Bir Dünyanın Mucizeleri efendim. Ve tabii ki e, kurgu dışıları var. Arap edebiyatına dair. E, Nesnelerin Gizli Işığı. Bu, bunlar bir seri gösterdiklerim. Simurg'un Kanadında Modern İran Edebiyatı efendim.
Anlatı üzerine hayatı yeniden kurmak, Travma ve Anlatı. Bu iki kitap da başka bir seri ve bu sene sevgili Asuman Susam'ın Gülten isimli biyografisi ve belgeseli bu seneye damgasını vuran en önemli kitaplardan biri. En önemli edebiyat olayı. Bence Gülten Akın biliyorsunuz Türk şiirinin kadın şairler arasında kraliçesi ve Gülten nefis bir kitap. Mutlaka ve mutlaka tavsiye ediyorum sizlere. Evet, Deli Dolu yayınlarına geçelim. Çok bu sene şahane kitaplar Deli Dolu'dan da okudum. Yağmur Altında Yüzmek efendim George Sanders'ın çok severek okudum. Bir kurgu dışı kitap. Hakikaten çok güzel. Kaynak değerinde e, alıp okumak isterseniz eğer. Goebbels'in Propaganda Orkestrası bir diğer efendim gerçek hayattan alınarak kurgulanmış bir hikaye ile karşı karşıyayız. Ben bu sene okuduğum en iyi kitaplardan biriydi. Deli Dolu yayınlarından Yüzleşme, Audrey Maggie yine beni şaşırtmadı efendim. Çok seviyorum Audrey Maggie'yi. Yüzleşmeyi de çok severek okudum. Koloni'den tanıyoruz kendisini. Deli Dolu'dan çıkmıştı o kitabı da. O kitabı da çok sevmiştim. Kendisiyle bir söyleşi de yapmıştım yazarla. Bu sene sürpriz Açıkta Jesus Carrasco Açıkta diye bir romanını okudum. Benim gözümden geçen yıllarda kaçmış bir roman ve çok sevdim. Ay. <laughs> Allah Allah. Elimden kaçmak istedi kitap. Gitmek istedi resmen. Açıkta'yı da tavsiye ediyorum sizlere. Arıların Tarihi bu senenin sürpriz iyi. Se- yine böyle bir sessiz sakin çıkmış ama gerçekten de iyi kitaplarından ve çok paylaşılan kitaplarındandı. Ben de çok sevdim. Peygamberin Şarkısı efendim iki bin yirmi üç bu Booker ödülü Paul Lynch'in kitabı Peygamberin Şarkısı. Tavsiye ediyorum, çok güzeldi. Deli Dolu yayınları efendim e, iyi kitaplar yayınlamaya devam ediyor. Bence bir e, okur ekseninizi almanız gereken yayın evleri arasında yer alıyor. Şimdi efendim Siren yayınlarına geçmek istiyorum. Bir diğer butik ama çok özel, çok özel kitaplar yayınlayan, bu sene okuduğum en iyi romanlardan biri Dip Akıntıları, Christy Bell en iyi romanlardan biriydi. Güneş Saati Shirley Jackson en iyi romanlardan biriydi. Gotik edebiyat. Buradan gördüğümüz kadarıyla Mariana Leky hakikaten beni şaşırtan romanlar arasındaydı. Çok çok hoşuma gitti. Çok güzeldi. Yaz Köpekleri, Andrew Ebru bu sene Siren Yayınları'ndan öne çıkan kitaplar olarak, kitap, kitap olarak kitaplığımıza girdi sevgili dostlarım. Domingo yayınlarına geçmek istiyorum hemen. İtaat Etütü biliyorsunuz yeni bir kitap efendim. İtaat Etütü'nü çok sevdim. Julia Otsuka'nın Yüzücülerini çok sevdim.
Çok severek okudum hakikaten. Dünyanın Sonundaki Yer, Antonio Lobo Antunes efendim. Monok kitap ve Lanetlerin Oyunu. Biraz geç keşfettim. Yaşayan en önemli yazarlardan biri. Bir Nobel'i hak ediyor bence. Umarım alır. Umarım alır. Efendim bu sene Holden yine çok güzel kitaplar yayınladı. Tren Düşleri'ni çok severek okudum. Burada da o yüzden göstermek istedim size. Sınırsız Ülke. Çok severek okudum. Yalnızlığın Anatomisi, Holden Kuytu serisinden çıkan enteresan, yani zaman içinde yok olmuş, çok da parlamamış kitapları bastı Holden bu sene. Çok iyiydi bu kitaplar gerçekten. Bir tanesi de Gemiden Düşen Adam. Çok severek okudum. Aşçı, bir diğeri Aşçı. Ve sevgili Melikşah Altuntaş, Arkada Yaylılar Çalıyor. İçinde fotoğraflar da var. Çok güzel öyküler var efendim. Çok içten yazılmış öyküler var. Tavsiye ediyorum. Ve hemen son, aa, son değil, şu şeyin üstünde unuttuklarım da var. Onu alayım mı yahu? Dur bunları bir göstereceğim bir dakika. Doğan Kitap. Ay burada unuttum. Bu sehpanın üstünde unuttum. Efendim aldım. Murakami. <laughs> O hani yeni keşfettim. Sizin yıllardır okuduğunuz ve çok sevdiğiniz ama benim yeni keşfet, yani yeni keşfettiğim demeyeyim. Bu sene ilk defa okudum. Geç kaldım biliyorum sevgili dostlarım ama bu seneye kısmetmiş. Ne yapalım? Fare Dörtlemesi. Nefis. Bakar mısınız? Murakami Ortada Kaybolan Fil. Murakami'yi okumuş olmaktan mutluyum. Niye daha önce okumadım ben de bilmiyorum. Mösyö İbrahim ve Kur'an'ın Çiçekleri. Bu sene benim için öne çıkan. Karanlık Gözükünce severek okumuştum. Bayan Mink'in Hiç Olmayan On Çocuğu. Evet, bunları da gösterdim sizlere sevgili dostlarım ve hemen geçeyim. Hop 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 hop. Şimdi e, böyle şöyle göstereceğim. Şunu şuraya koyuyorum. Şimdi sürpriz kitaplar okuyoruz yıl içerisinde ve daha da okumadığım bence bir sürü kitap mutlaka var. Mutlaka var. Ama bu sene Walter Kempowski'nin Her Şey Nafile, burada bayıla bayıla anlattığım, yani bol bol uzun uzun paylaştığım ve uzun uzun konuştuğum, üstüne uzun uzun konuştuğum bir kitap. Nefisti gerçekten. yüz kitaptan yayınlandı. Roman bu senenin en iyisiydi. Efendim kesinlikle.
Bu senenin yine okuduğum en iyi kitaplarından Are, e, Alef'ten Kırık Ayna, Mercè Rodoreda çok iyiydi gerçekten. Bu senenin okuduğum en iyi romanlardan biriydi. Ve bu sene yine Julie Deck'i keşfettim ben. Kış Üçgeni ve Vivian Elizabeth Faville ile efendim müthiş güzel bir yazar keşfetmiş olmanın mutluluğunu yaşadım. Bu iki kitabı da okuyarak ve Claire Fuller Acı Portakal Kafka Yayınlarından sürpriz iyilerden biriydi benim için. Gerçekten çok iyi bir romandı. Ve İthaki Yayınlarından efendim şöyle göstereceğim. Bir dakika. İthaki Yayınlarından bu sene bir şey yaşadık, hatırlıyor musunuz? Zavallılar Fırtınası yaşadık. Hatırlıyor musunuz efendim? Filmiyle, kitabıyla Zavallılar Fırtınası yaşadık ve iyiydi gerçekten. İyi bir romandı. iki bin yirmi dördün iyi romanları arasında yer alıyordu. Benim yine ilk defa keşfettiğim e, gotik edebiyat Daphne du Maurier, Rebecca çok muhteşemdi gerçekten. Yine aynı yazardan Jamaika Hanı. Yine aynı yazardan Kuşlar. Kuşları film olarak hatırlıyorsunuz değil mi efendim? Filmi de çekildi. Yönetmeni kimdi? Ay yönetmeni şey böyle şişman sempatik ama bu korku filmlerini falan çok güzel çekiyor. Ay çok özür diliyorum. Dünya sinemasının en önemli korku filmleri e, yönetmenlerinden Kuşları da çekmiş bir yönetmen. Hatırlarsam mutlaka söyleyeceğim ama mutlaka da bakacağım. Kafama takarım çünkü. Catherine Volkmer, Randevu'yu çok severek okudum. Okuduğum romanlar arasında yazarıyla da bir söyleşi yaptım. Ottessa Moshfegh, Dinlenme ve Rahatlama Yılım. Bu sene benim için güzel kitaplar arasında yer aldı. Yönetmenin adı neydi? Hadi bakalım. Ümit Aykut Aktaş efendim, Kaplumbağa Ayaklanması bu. Nazar çıktı. Nazar, nazar çıktı. Nazar çıktı. Evet, nazar çıktı efendim. Kaplumbağa Ayaklanması. Bu senenin en iyi öykü kitaplarından biriydi sevgili Ümit Aykut Aktaş'ın. Ve Dilek Özhan Koçak, Kurşun Kalem efendim bu senenin yine İthaki'den çıktı. En iyi kitaplarından biriydi yerli edebiyatta ve yazarın ilk kitabı efendim. Kitaplığımdaki yerlerini koruyorlar. iki bin yirmi beş yılı itibariyle efendim iki bin yirmi beş yılını bir yıl sonrasında doldurduğumuzda iki binli yılların ilk çeyreğini bitirmiş olacağız.
Bu yüzden iki bin yirmi beş aslında özel bir yıl. Ee, çok önemli bir yıl. Ee, sağlıklı, huzurlu, dileklerinizin gerçekleştiği, iyi niyetli insanlarla karşılaşıp e, içinizde kötü niyet barındırmayan olayların içinde yer almanızı dilerim. Toparlayabildim mi bilmiyorum. Ee, gerçekten hep iyi, yani dileklerimiz hep e, e, çok belir, yani insan hayatı belirsiz olduğu için, yani yaşam belirsiz olduğu için belirlemeye çalışıyoruz. Dileklerimiz hep o yönde, hani belir, belirleyelim. Hani yılbaşının en özel tarafı bu bence yılbaşlarının. Hani insan hayatı için belirsiz olan bu evren, evreni belirginleştirmeye çalışıyoruz bir nebze de olsa dileklerimiz, isteklerimiz. Bu yüzden de yılbaşılarında oluşuyor. Ben yılbaşıların bu ritüelini seviyorum bu anlamda. Ve e, evet, dilek dilemeye, e, iyi niyetli olmaya gayret ediyorum. Dilek dilemeye gayret ediyorum. İyi niyetli insanlarla karşılaşmak adına dileklerim. E, sağlıklı olmak adına, huzurlu olmak adına, bol kitaplı, bol edebiyat konulu içerikler üretmek adına efendim bütün dileğim benim. Hepimizin öyle. Tüm edebiyat dostlarımı, hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Çok güzel bir iki bin yirmi beş yılı geçirmemizi diliyorum efendim. iki binli yılların ilk çeyreğinin son yılında iki bin yirmi beşte umarım hepimizin dileği gerçekleşir ve güzel bir ilk çeyrek döngüsü tamamlanmış olur hepimiz adına. Sevgilerimi gönderiyorum sevgili dostlarım.